Peki arkadaşlar, Uğur'cum derin derin bakıyorsun sen de bu tarafa, senin yorumları alalım.
Kardeşim eline sağlık.
Teşekkürler.
Sevdin mi?
Modelimizin küpeleri çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok şık. Saçın modelini geçen günkü çiçekli yaptığımız modele benzettim. Anımsıyor mu?
Yani bu haftaki konseptler benziyor zaten birbirine.
Ben mi öyle hatırlıyorum? Değil mi? Hemen hemen böyle anımsattı bana onu.
Konsept olarak ayırmak lazım.
Yani üstte çiçeği taksak sanki aynı model olacak gibi.
Konsept olarak ayırmak lazım çünkü benziyor konsept.
Yani kırık maşa diyoruz değil mi buna?
Aynen.
Evet. Yani fresh olmuş.
Toplanmasını nasıl buldun?
Toparlanması yani sözüm yanlış anlama, klasik Necati modeli adında olacak sanki böyle. Neredeyse öyle gidiyor. Bir örgüsü eksik gibi. Ama en nihayetinde tabii ki bir mezuniyet saçımı bakış açısına bakarsak evet. Elinize sağlık.
Ben buralarda yeniyim. Klasik Necati modeli diye bir şey mi var?
Evet.
Ya ben Necati ile şimdi ikinci haftadır yarışıyorum.
Örgüsü yok sadece.
Hani bu tip modellerde genelde tepeyi hafif kabartıp yanlardan böyle esnek alıyor ve tam ortada topluyor. Ve birçok kere de söylemişimdir ki o ortayı biraz topuz yap. Ortada bir şey göreyim. Az önce hocamızın benim saçımda verdiği örnek şişiklik gibi ben de orada görmek istiyorum böyle hani bu tip modellerde. Şahsen ben şahsıma münhasır farklı şeyler görmek istiyorum ve size farklı şeyler sunuyorum.
Ben çok güzel farklı şeyleri sergiliyorum zaten salonumda. Bir gün davet ediyorum seni, görürsün.
Ben salonunda değilim abi, ben buradayım.
Ben
Salonundan bana ne? Ben seni kendi salonlarıma davet ediyor muyum?
burada halka bunu sergilemek istiyorum.
Bana öyle falan filan yapma.
Ben burada halka bunu sergilemek istiyorum.
Benle burada yarışıyorsan burada bana saç sunacaksın. Bu kadar basit.
Sesini yükseltmene gerek yok. Sesini yükseltmene gerek yok.
Yok salonuma gel onu izle, yok bunu izle. Ben sana asistanım cümlesini kullanıyor muyum?
Burada kavga etmiyoruz. Sesini yükseltmene gerek yok.
Bana öyle falanla konuşmayacaksın.
Sesini yükseltmene gerek yok. Amaç? Ya amaç ne yani?
Vallahi dondum kaldım. Yüksel.
Bana ne senin dükkanından ya?
Amaç ne? Kavga mı ediyoruz burada?
Burada niye benimle yarışıyorsun?
Amaç ne? Ben burada bunu yapmak istiyorum. Seni ilgilendirmez bu.
Ha, bunu söyleyeceksin, olacak bitecek.
Tamam dedim zaten.
Salonuma gel model gör değil muhabbet.
Dedim zaten. Farklı şeyler yapamıyorsun diyorsun ya.
Yap abi burada.
Ben bunu yapmak istiyorum ya.
Tamam, sen burada o zaman bizi saymıyorsun.
Ben halka bunu göstermek istiyorum.
Sen burada bizi ciddiye almayıp televizyona mı oynuyorsun? Ben burada niye sizi ciddiye alıyorum?
Bu benim sorunum. Bu benim sorunum.
Niye her yaptığımız dalgaları ya da her yaptığımız örgüleri ben dikkatle dinliyorum?
Ya boşa bağırıyorsun yani. Boşa bağırıyorsun.
Necati'yle bugün biraz tartıştık. Tartışmamızın detayına bakarsanız aslında çok anlamsız ama bana gel salonlarında yaptığım saçları gör demesi beni çok sinirlendirdi.
Puanları alalım mı?
Herkes bir vermeye bahane arıyor zaten. Birden fazla hiç kimse yazmasın.
Yok abi yaz, adaletten bahsediyorsun. Yaz bir işi.
Birden fazla hiç kimse yazmasın.
Öyle yazacağız zaten.
Allah Allah.
Hep aynı saçları yaptığımı söylüyorlar. Ben bunu kesinlikle savunmuyorum. Yani benim tarzım bu. Doğal, trend. Halk bunu seviyor. Ben de yaptığım saçların arkasındayım. Bu hafta konseptler birbirine çok yakındı. O yüzden aynı saçlar çıkmış olabilir ama kesinlikle aynı saçları yaptığımı düşünmüyorum. Her modelde farklı bir şey yansıtıyorum.
Necati ve Seda için puanlarınızı lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Beğenmedin değil mi?
Bir yani. Neresini beğeneceksin? Kadın gibi yapmış diyorum sana, anlamıyor musun?
Düşük verme ya, ver birkaç hafta daha kalsın Necati bizimle ya. Kalsın, bir model görelim, sanat görelim ya.
Puanları verdik. Sevgili jürimiz, bu tartışmaların ardından Necati ve Seda'nın mezuniyet için uygun gördükleri saç ve makyaj hakkında ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlarımın söylediği şeye çok katılıyorum Necati. Üçüncü günümüz bahar saçında aynı saç vardı. Nişan saçında aynı saç vardı. Bugün yine mezuniyet saçında aynı saç vardı. Ancak şöyle bir şey var. Bu saç mezuniyet saçı mı? Evet, mezuniyet saçı. Ama bu bir yarışma ve hep aynı saçla yani affedersiniz, her gün papaz pilav yemez diye bir şey var bizde. Her gün aynı saç ekstra puan almaz ki bu yorumu sadece ben değil bütün arkadaşlar yapıyor. Lütfen bu konuya dikkat edelim. Bu kısmı çok önemli. Yeni bir şeyler görmek istiyoruz. Puan alamayabilir. Denemek zorundasınız. İyi bir yerden, ya bir saçtan iyi puan aldığınız hep o saçı yapmak bence çok yanlış. Uğur'u mesela çok takdir ediyorum. Her gün bir şey deniyor. Her gün bir şey deniyor. Beğeniyoruz, beğenmiyoruz ama yaratmaya çalışıyor. O yüzden yaratıcılığını ortaya çıkartmanı bekliyorum. Gerçekten. Ve puanımı veriyorum.
Puanınız Adnan Bey?
Yaratıcı bir Necati bekliyorum.
2 puan aldınız Adnan Bey'den. Sevil Hanım, mezuniyet için makyajı nasıl buldunuz?
Dikkatimi şu çekti. Herkes model yap denince dalgaya gidiyor. Mesela saçı çok gür, çok sıkı, yarım topuz, dümdüz bir at kuyruğu tarzında saçlar da çok yakışabilirdi. Hani o da kepin altına gayet olabilirdi. Ya da buradan ortadan ayrılmış çok modern, enseden toplanmış bir saç Adnan Bey daha iyi bilir de hani çok model konusunda sıkıntı yok yani. Hani dümdüz saçlarla da çok güzel modeller çıkabilir. Şimdi dolayısıyla da şimdi neden bunu anlattım? Çünkü makyajda da benzer makyajlar olunca model hep bir tekrara giriyor. Modelde hiçbir değişiklik görmüyorum ben. Benzer tonlar, evet pembe bu sefer pembenin farklı bir tonu kullanılmış. Açık pembe kullanıldı. İşte şeftaliye yakındı birazcık daha. Sonra birazcık daha koyu fuşya, mürdüme yakın kullanıldı. Şimdi birazcık daha fuşyaya yakın bir pembe kullanıldı. Ama hep pembe tonları farklı bir tona çıkılmıyor. Dediğim gibi birazcık daha kaş altına doğru yoğunlaşmayı sevdiğin için de bu da hep bir tek renk ve aynı renk, benzer renk algısı yaratıyor. Teknikte çok daha fazla yani teknik güzel, teknikle ilgili hiçbir kusur bulmuyorum. Güzel, homojen dağılmış ama benzer tekrar bir makyaj görüyorum. Yaratıcı bir şey görmüyorum, farklı bir şey görmüyorum.
Ki teni koyu olduğu için renkleri çok cesurca kullanabilirsin. Farklı renklere gidebilirsin.
Yakından incelediğiniz dört renk var. Kirpik altları dibinde kahverengi, iç tarafta altın, kızıla yakın bir ton vardı aslında.
Var çok klasik bir ama yani klasik bir görüntü, klasik bir makyaj.
Ama ben mezuniyet makyajında farklı bir renk kullanamazdım.
Genelde o tonları zaten
Yani nasıl bir renk? Ben o zaman size sorayım. Ne renk kullanabilirdim mesela?
Yani burada mesela kirpik diplerine daha yoğun, farklı bir renk, daha koyulaştırabilirdin kirpik diplerini, farklı bir makyaja dönüşürdü. Kaşların gri olurdu. Gri füme tonları gayet de soğuk bir kere. Pembe soğuk bir renk. Soğuğun her tonu füme. Dediğim gibi griye yakın kahvelerle gölgeler yapabilirdin. Pembeleri belki içerilerde renk verebilirdin. Yani şuralarda pembe kullanırdın. Yoğunluk olarak kirpik dibine füme, antrasit mesela çok yakışırdı buna. Antrasit bir renk çok yakışabilirdi. Ben bütünlükte yani ben yaratıcı bir şey görmedim. O yüzden puanımı yüksek tutamayacağım maalesef.
Sebile Ölmez'in puanı 2.
Bu makyajı
Çok teşekkür ederiz. Seni mezuniyete doğru uğurluyoruz.
Peki, teşekkürler.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.